Süreç nasıl gidiyor? Genel bir sorudur. Silahsızlanma tarafı nasıl gidiyor? Esas merak ettiğim konu bu. Bunu sorarak başlamış olayım.
Yani aslında altyapısı, arka planı bence güçlü hazırlanmış. Yani bir biçimde belki de hani riskleri de öngörerek iyi planlanmış bir mutfak çalışması olduğunu düşünüyorum. Diğer önceki girişimle 2010'lu yıllardaki işte süreçle kıyaslandığında daha dikkatli, aynı hataları tekrar etmeme konusunda daha hassas bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Ama yani kamuoyu algısı iyi yönetiliyor mu? Yani zaman yönetimi bu şekilde giderse yeterli olur mu konularında benim kaygılarım var, endişelerim var.
Nasıl kaygılar?
Şöyle kaygılar daha çok, Orta Doğu'daki gelişmeler çok hızlı. Dolayısıyla bizim eski alışkanlıklarımız, siyasi tarzımız bu işi yönetme konusunda zayıf kalabilir. Yani güvenlik bürokrasisinin ben silah bırakmanın teknik uygulama kısmını doğru yönettiği kanaatindeyim. Ama özellikle yasal altyapıyla ilgili mecliste kurulan komisyonun atması gereken adımlarla ilgili biraz zamana yayılma riskinin olduğu kanaatindeyim. Dolayısıyla da kamuoyu yönetimi farklı bir şey ama işin pratik gerekleriyle ilgili atılması gereken adımlar farklı bir şey. Ben ikincisiyle ilgili sürecin birincisinden bağımsız ele alınması gerektiği kanaatindeyim. Yani kamuoyunu yönetelim, ikna edelim derken silah bırakmanın gerektirdiği süreçler eğer hızlı yönetilmezse bu sefer yani güven de sarsılır. Kamuoyunun beklentisinde de hayal kırıklıkları olabilir. Daha önemlisi pratik olarak silah bırakma işi etkin yönetilemeyebilir bu durumda.
Peki silah bırakma ile meclisin atacağı adım, özellikle yasal adım bu kadar eklemlenmiş durumda mı? Yani biraz şu hava vardı ilk başta. Önce silah bırakılsın sonra gerekeni yaparız. Şimdi durum dengeleniyor mu? Yani oradaki teraziye koyduğunuzda her ikisini beraber mi gidecek bu iş? Yani biraz PKK'daki silah bırakmayı hızlandıracak şey yasal düzenleme hazırlıkları mı?
Ya çok önemli bir soru tabii bu. Yani burada tabii ki hani kalıcı bir takım düzenlemeler konusunda sizin cümlenin başında kurduğunuz durum geçerli. Yani silah bırakıldıktan sonra örneğin anayasa tartışması yapmak, silah bırakıldıktan sonra kalıcı demokratikleşme ile ilgili adımları atmak doğru bir yöntem. Ama şu anda silah bırakmayı hızlandıracak geçiş dönemi hukuku diye tarif edebileceğimiz bir takım işlere ihtiyaç var. Nedir o? Yani silahı bırakan ne olacak? Tamam, silahı bıraktı gitti ama silah temin etmek Orta Doğu'da çok zor bir şey değil. Önemli olan hem düşünsel olarak silaha tekrar dönmemek hem de pratikte silah bırakanların toplumsal hayata katılımıyla ilgili tedbirleri, düzenlemeleri yapmak. Belki meclisten şu anda acil beklenen şey bu. Yani örneğin silahı bırakan kişi Türkiye'ye karşı hiçbir eylem yapmamışsa, yani fiilen örgüt üyesi olmak dışında bir suç işlememişse, örgüt ortadan kalkmışsa bu kişilerin örneğin askerlikle ilgili düzenlemesi ne olacak? Yani Türkiye onları mesela askere almak ister mi? Yani bu denli güven oluşmuş mudur? Yoksa askerlik hizmeti başka bir kamu hizmeti yoluyla sağlanabilir mi? Dünyada bunun çokça uygulaması var. Bu gibi düzenlemeler yani eski yasalarla, eski düzenlemelerle sağlanamaz. Yani etkin pişmanlık falan gibi düzenlemeler bu işi çözmeye yetmez. Dolayısıyla bu düzenlemeler sadece silah bırakanların entegrasyonu, uyumu ile ilgili acil işler. Ama diğer işte anayasa ve başka çalışmalar silah bırakılmanın tamamlanmasından sonra muhtemelen gündeme gelecektir.
Ayhan Bey, bir iletişim tarzı olarak bu meselenin toplamda gidişatı ve iletişim tarzı olarak bir hassasiyet vardı, bir kaygan bir zemin vardı, tedirginlik vardı. Yani bazı şeyleri açık konuşmaktan çekinir bir durum vardı özellikle süreci yürüten Cumhur İttifakı tarafında. Şimdi biraz daha açık hale geliyor ufak ufak. Yani şu mu bekleniyor? Mesela 30 kişi sembolik olarak bizim bildiğimiz 30 kişi ama tahmin bunun çok ötesinde bir silah bırakma hali vardır. Şimdi hemen onların yurda dönebileceği, Türkiye'ye dönebileceği, hayata uyum sağlayabileceği bir yasal düzenleme, yani kısmi af, onların statüsüne özel bir yasal düzenleme, yani bu mu isteniyor, bu mu bekleniyor? Yoksa DEM Parti diyorum, PKK'dan yapılan bazı açıklamalarda şu da var. Yani biz evet silah bıraktık ama hani çok da güvendiğimiz bir ortam da yok. Sadece yasal düzenleme tarafı değil de güveneceğimiz bir ortam da yok. İşin bu tarafı, yani pazarlık tarafı da mı bastırıyor?
Şimdi orada yani hani aslında Türkiye'nin işte terör endişesiyle, kaygısıyla normalde olağan bir ortamda hayata geçirmesi gereken bir takım düzenlemeler güvenlik kaygıları nedeniyle uygulanamamıştı. Dolayısıyla o dezavantajlı durumun ortadan kalkması için bir takım hani pozitif ayrımcılık gibi tarif edilebilecek, örgüt üyeleri için söylemiyorum bunu, Türkiye'nin genel demokrasisi için söylüyorum.
Evet.
Ya bir takım pratikten, uygulamadan kaynaklı sorunlar var. Aslında mesela Türkiye'nin çok dağıtmadan ifade edeyim. Örneğin bazı uygulamaları işte TRT 6 gibi ya yasal mevzuatı yok, hala yok. Ama pratik var ve bu pratik bir güven artırıcı adım oldu. Yani bir takım tepkiler olmakla birlikte yayın politikası ile ilgili sonuç itibariyle Türkiye'de bir devlet televizyonu işte Kürtçe yayın yapıyor ama kıyamet kopmuyor. İşte bölünmüyoruz, neyse başka bir takım kaygılar yok. Ama bir statüsü de yok bu arada. Yani fiilen bir aslında göz yumma gibi gidiyor. Şimdi bunun gibi örneğin işte kursların açılması vesaire bir takım şeyler var.
Pratiği var ama pratikte eksiklikler de var ve bir de bir yasal güvenceye kazandırılma ihtiyacı var. Hani o güveni oluşturacak şeyler bu tip şeyler. Sadece hani örgüt üyelerinin ne olacağı konusu değil ama bütün bunlar hani gerçekten silahla ilgili kesin, net, kararlı bir hani silahlı süreci geride bırakma iradesi oluştuğunda muhtemelen güvenceye kavuşacak. Ama silah bırakma ile ilgili kısımdaki güvence aslında şöyle bir şey. Yani tabii rakamlarla ilgili farklı polemikler yapılabilir ama yani mesela bir kısmı Suriye'de kalmak muhtemelen Suriye'de hayatını devam ettirmek istiyor olabilir. Bir kısmı daha çok tanınan bilinen isimler işte Avrupa'ya gitmek istiyor olabilirler. Çünkü onların burada güvenliği de sorun olabilir. Yani örgütün üst yönetimindeki kişilerle ilgili hadise sadece hukuki düzenlemelerle güvenceye alınamayabilir. Sonuçta öfkeler var, acılar var, tepki var, kaygılar var falan. Ama daha işte örgüte yeni katılmış, herhangi bir eyleme karışmamış, belki hiç silahlı yapıya da girmemiş, örgütün diğer illegal formları içerisinde bulunmuş isimlerin yani toplumsal hayata katılımı, işte siyasete katılabilmesi örneğin, yani DEM onlar adına siyaset yapacağına onlar girip DEM'de siyaset yapsınlar eğer bir hani bir doğrudan eylemden kaynaklı bir suç kriminoloji pozisyonları yoksa, kriminal pozisyonları yoksa.
Evet.
Dolayısıyla da bu tip şeyler yani bazı iyileştirmeleri gerektiriyor.
Peki.
Bunu bir hani af gibi kapsamlı bir şey gibi tarif etmek yerine pratik eksiklerin giderilmesiyle ilgili tedbirler demek belki daha doğru olur.
Umut hakkı gibi bir şey ifade edilmiş. Meclis başkanlarından bazılarının umut hakkını gündeme almak lazım dediği söyleniyor. Tarif ettiğiniz şey bu mu yoksa umut hakkı daha kapsamlı bir şey mi olur? Bunun koşulu var mı?
Şimdi şöyle tabii umut hakkı yani belli bir süre cezası infazı tamamlanmış ama o sürenin sonunda hani bir kişi sonuna kadar yani artık ölümüne kadar suçlu kabul edilemez. Yani suç işlemekten vazgeçmişse ve suçun infazı tamamlanmışsa onun yani değişme, dönüşme imkanını tanımak, ona bir şans daha vermek gibi bir kavramdır aslında. Yani Batı hukukundaki tam gerçek karşılığı budur. Dolayısıyla yani örgüte yeni katılan kişilerle ilgili bu kapsamda bir düzenleme yapmak mümkün değil ama örgütün üst düzey yöneticilerinden infazı gerçekleşenler, yani cezaevinde kalanlar, belki işte ilk kuruluş döneminde örgüte katılmış kişiler ya da 80'li yıllarda çeşitli eylemlere karışmış kişiler ve Öcalan'ın kendisi doğrudan doğruya bu kapsama girebilir.
Evet.
Ama şu andaki örneğin Kandil'dekiler bu kapsama giremezler. Onların buna girebilmesi için bir ciddi infaz düzenlemesi ya da af neyse, yani ikisi tabii farklı şeyler ama böyle şeyler gerekir. Ama şimdi cezaevinden zaman zaman çıkanlar oluyor. Sağlık nedeniyle çıkanlar oluyor. Örneğin işte sağlıkla ilgili gerekçesi olup Adli Tıp Kurumu'nun çok katı davranması nedeniyle o yasal haklardan yararlanamayanların Yani biraz daha esnek hareket edilerek yararlanması ya da işte süresi dolmuş işte açık cezaevine çıkışlarla ilgili bir takım istisnaların ortadan kaldırılması gibi şeyler var.
Evet.
Yani bir de doğrudan doğruya bunların infaz yoluyla yani infaz süresinin tamamlanmasından kaynaklı iyileştirmeler boyutu var. Ben belki hani bu anlamda umut hakkının hem Öcalan için hem de bu çok uzun süre cezaevinde kalmışlar için bir anlam ifade edebileceğini düşünüyorum.
Peki. Şimdi Abdullah Öcalan'ı bugün DEM Parti İmralı heyeti gitti. Yine görüştü. Yani komisyon başladıktan sonraki ilk Abdullah Öcalan'ın silahsızlanma net çağrısından sonraki ilk ziyaret. Sizce ne gündeme gelir? Ne konuşulur? Özellikle silahsızlanma tarafı ile ilgili beklenti daha iletilmiş midir? Yoksa rutinleşecek bir hale mi geldi Abdullah Öcalan'ı ziyaret? Sizce ne olur?
Şimdi ben silah bırakmanın devam ettiği kanaatindeyim. Yani kamuoyuna, basına yansımasa da yani bir şekilde silah bırakma bence devam ediyor. Ama silah bırakanlar Türkiye'ye gelmiyorlar. Silahlarını bırakıp teslim edip sonra tekrar yani kendi yaşam ortamlarına dönüyorlar. Bu sıkıntılı bir şey. Ben bununla ilgili hani acil düzenlemeye ihtiyaç olduğu, komisyonun tabii ki heyetleri karşılaması, dinlemesi toplumsal katılım açısından önemli ama bu kısmı ile ilgili aciliyet olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili Öcalan'ın da talep ve beklentisi olduğu kanaatindeyim. Dolayısıyla bu güvenlik birimlerinin de talebi bence bu konuda, çünkü onlar doğrudan muhatap oldukları için onlara o geri dönüş yapılıyordur. Yani bunun bir kere gündeme geleceği, yani bunun bu beklentinin dile getirileceği kanaatindeyim. İkincisi komisyonun genel çalışmaları, işte örneğin işte DEM'in komisyondaki üyeleri işte heyetin topyekün birlikte Öcalan'a gitmesi önerisinde bulundular. Ben bunun çok mümkün olduğu kanaatinde değilim ama bir heyet seçilerek bu gerçekleşebilir. Yani katılmak isteyen partilerden birer temsilciyle belki 4-5 kişilik, 7-8 kişilik neyse bir heyet Öcalan'ı ziyarete gidebilir. Bu anlaşılır bir durum ama tamamının gitmek isteyeceği ve tamamının katılacağı kanaatinde değilim. Yani hükümetin de bunu çözebileceği kanaatindeyim. Diyelim ki gruplar adına birer kişinin yani belki birkaç kez, bir kere de değil, birkaç kez gidişi organize edilebilir diye düşünüyorum. Bir de tabii yani daha çok DEM'in bundan sonraki siyasetteki dili, tarzı, yeniden yapılanmasının gündem olacağı kanaatindeyim. Yani DEM'in bir kongreye gitmesi, isminin değişmesi, belki yönetiminde yeni katılımların olması, yeni bir perspektifle, yeni bir dille siyaset yapmasının da Öcalan tarafından gündeme geleceği kanaatindeyim.
Evet.
Ya bu sadece komisyonun gitmesi değil.
Yani bir program değişikliği DEM Parti'de ya da ne olacaksa adı ABC bir program değişikliği de olur mu?
Evet.
Yoksa sadece bir makyaj mı?
Yani şöyle aslında isimle birlikte bence yeni durumun Yani hani eskiyi tekzip eden bir şey değil. Eskiyi tekzip eden bir şey değil belki ama yani yeni durumu dikkate alarak programının da yenileneceği kanaatindeyim. Yani artık Kürt sorununu eski tariflerle ele almak değil, yeni durumu dikkate alarak yeniden değerlendirmek noktasında ve gayet tabii ismiyle birlikte o ismin programa da yedirilmesi belki ihtiyaç olacaktır.
Çok
Ben yani son dönemdeki Öcalan'ın manifestolarının ya da işte bildirgesinin, yani 27 Şubat'ta paylaştığı bildirgenin yani DEM programı tarafından yani bir şekilde içselleştirilerek ele alınacağı, ya programında bunun dikkate alınacağı kanaatindeyim. Dolayısıyla hem kadrolarının yenilenmesi hem de programının yenilenmesi ve bunun da tabii diline de DEM'in siyaset yapma tarzına da yansıması yönünde bir gelişmenin yaşanacağı kanaatindeyim. Bir de yani demin sadece meclis komisyonunun ziyaretinden bahsettik ama bence bunu aşan yani hem kapalı görüşmeler hem açık görüşmelere ihtiyaç var. Çünkü bu konudaki dağınıklık sorun çıkartacak nitelikte. Bunun disipline edilme ihtiyacı var. İşte yani aileden biri gidiyor. Gayet tabii hani gidilmesine karşı bir şey söylemiyorum ama aileden birisi bir açıklama yapıyor. <laughs> Yani o açıklama devletle hani yakalanmış olan konseptin hani canını okuyacak nitelikte bir açıklama olabiliyor. Suriye politikası ile ilgili kritik, kriz doğuracak şeyler oluyor. Sonra tekzipler yayınlanıyor. İşte DEM diyor ki ya biz sadece bu metinleri esas alıyoruz. Diğer açıklamalar işte Öcalan'ın görüşünü yansıtmaz diyor falan. Bir kargaşa, bir kaos, bir güven bunalımı doğuracak dağınıklık var. Bunun bir düzene girmesi, disipline olması, kamuoyunun sağlıklı bilgilendirilmesi, toplumun sürece daha doğru bakması açısından bence önemli. Buna ihtiyaç olduğu kanaatindeyim. Bunun da değerlendirileceği kanaatindeyim.
Peki bizim anladığımızla PKK'nın bazı isimlerinin ve DEM'in bazı yöneticilerinin Öcalan'a tecritin kalkması noktasında yaptığı açıklamalar ve ortaya koyduğu çizgi arasında bir fark var mı? Yani tecritten ne anladığımıza da bağlı biraz. Aslında bunu da tartışmaya ihtiyaç var. Sürekli tecrit kalksın, tecrit kalksın diyorlar. Ne istiyor? Mesela Kandil'dekiler ne istiyor? DEM Parti ne istiyor? Tecritin ne düzeyde kalkmasını istiyorlar? Ya da bir aralarında farklılık mı var? İkisi de aynı şeyi mi söylüyor?
Evet, yani burada çok haklısınız bunu sormakta. Yani ben de zaman zaman açık ortamlarda da ilgililerine, muhataplarına da bu konuyu ifade ediyorum, iletiyorum. Bir kere Öcalan adına, Öcalan için, Öcalan'a rağmen bir dil kurmaktan herkesin vazgeçmesi gerekiyor. Öcalan kendini gayet net ifade edebiliyor. Yani çok açık biçimde muhtemelen güvenlik endişesiyle, kaygısıyla İmralı dışında bir yerde kalmak gibi bir beklentisinin olmadığını çok somut söylüyor örneğin. Dolayısıyla hem İmralı'da kalabileceği ama hem de görüşme süreci yönetebilmek açısından, sürece müdahale edebilmek açısından, işte silah bırakmayı hızlandırmak açısından ve tabii ki DEM'in muhtemel siyasi çıkışlarına da daha etkin katkı sunabilmek açısından yani bir iletişim kolaylığı sağlanması. Ben tecritin kalkmasının kendisi tarafından da ancak böyle algılandığı kanaatindeyim. Yani iletişimin kolay...
Peki Kandil ve Dem'in anladığı ne sizce? Siz Öcalan böyle anlıyor diyorsunuz.
Ya şimdi orada sanki böyle hani işte Diyarbakır'a gelsin, hani halkın içerisinde miting yapsın, işte ne bileyim Ankara'da gelsin, işte mecliste ya da başka yerlerde olsun gibi bir beklenti. Bunun henüz daha koşullarının olgunlaşmadığı, toplumun da bu noktada olmadığı kanaatindeyim. Kendisinin de bunun farkında olduğu, yani sonuçta 30 yıl yani hem fiilen yaptıkları hem de onunla ilgili oluşan algı dolayısıyla bunun böyle 2 günde bitecek, 5-6 ayda bitecek bir şey olmadığını herkesin görmesi, bilmesi, dikkate alması gerektiği kanaatindeyim. Dolayısıyla artık soyut biçimde tecrit kavramını kullanmak yerine sizin de tam söylediğiniz gibi kimin ne anlayacağı, ne anladığı belli olmayan bir tecrit kavramı kullanmak yerine somut biçimde Öcalan heyetlerle rahat görüşebilsin denebilir. İşte yani Öcalan'ın işte belki telefon yoluyla örgüte ya da işte yani DEM'e daha kolay iletişim kurabileceği imkanlar sağlansın denebilir. Yani sonuçta bu amaca dönük bir hani tecrit tarifidir. Amaç nedir? Örgütün kendini feshi ve silah bırakması ile ilgili sürecin etkin, verimli yürütülmesi, krizler çıktığında müdahale edebilmesi işte. Yani o silah yakma sürecinde muhtemelen bir kapalı görüşme yapıldı. Bir telefon iletişimi sağlandı. Yani bunlar hani somut ispat edebileceğimiz şeyler değil ama öngörüyoruz, tahmin ediyoruz, bir takım bilgilerden böyle yorumluyoruz.
Evet.
Ya bunun gibi belki sürecin hızlanması için bir takım iletişim imkanlarının sağlanmasının ben yani tecritin kalkması olarak yorumlanabileceği kanaatindeyim.
Peki YPG kısmı, az önce ben mesela Helin Ümit'in açıklamalarını okudum. Onu da izleyicilerle paylaştım. Suriye'ye dokunmayın hali var. Biraz bu DEM Parti çok gündeminde değildi. O da şimdi gündemini almaya başladı yavaş yavaş DEM Parti'nin yöneticileri de. Yani Suriye'yi siz ellemeyin, YPG'ye dokunmayın diye bir hal var. Bu yaratılan modelin uzun vadede devam ettirilmesi, yani orada bir model yarattık bari bu kalsın gibi bir endişe mi? Yoksa hakikaten bu işte yarattığımız her şey sıfırlanıyor. Silah ortada kalmazsa uzun vadede bir iddiamız da kalmayacak. Her şeyimiz bitiyor gibi bir kaygı mı? Hangisi ya da başka bir şey mi? Siz nasıl görüyorsunuz? Bir de ne olur? Hakikaten YPG Şam'la bütünleşir mi? Türkiye devreye mi girer? Nereye doğru gidiyoruz?
Şimdi tabii çok hani herkesin istediği, herkesin arzu ettiği olmayacaktır. Yani bir orta yol, bir formül aranacaktır. Siyah beyaz keskinliğinde, sertliğinde bir okuma yerine ben gri alanın bir geçiş dönemi açısından hani Suriye'de de önemli olduğu kanaatindeyim. Bir kere eski ezberlerimizle okuma yapıyoruz. Yani ben hala örgüt adına konuşanların da böyle hareket ettiği kanaatindeyim. Bu anlaşılır bir şey. Sonuçta yaşadığınız eski Suriye var.
ve o eski Suriye'nin, eski dünyanın, eski Orta Doğu'nun şablonları üzerinden okuma yapıyorsunuz. Nedir? Ya çok daha somut söyleyeyim. İşte diyelim ki merkeziyetçi yönetim demek otoriter yönetim demektir. İşte dil hakkını tanımayan, yasaklar koyan, kimliği inkar eden, yok sayan otoriter bir diktatörlük yönetimidir. Merkeziyetçilik deyince akla bu gelir. Dolayısıyla siz bunun karşısında mümkün olduğu kadar bütün yetkileri yerele yayan bir şey istersiniz. Niye? Çünkü merkeziyetçilikte haklarınız, yani temel yurttaş hakları da başta olmak üzere haklarınızı koruyamadığınız için böyle talepte bulunabilirsiniz. Ama bir üçüncü seçenek neden olmasın? Yani gayet hem merkezin güçlü olduğu ama merkeze herkesin katıldığı, yani bütün dinamiklerin işte Kürt, Türkmen, Nusayri, Dürzi, herkesin, Sünni Arap, herkesin katılabildiği bir merkez niye inşa olmasın? Ya çünkü burada yerelleşme dediğiniz şeyin mutlaka demokratik olduğunu varsayıyorsunuz. Yani yine eski ezberler üzerinden söylüyorum. Yerelleşmenin iç savaşı körükleyebilecek bir risk içerdiğini niye düşünmüyorsunuz? Yani o zaman Kürtler bir şey kazanmış mı olacaklar? Diyelim ki evet, her şey bölgesel ele alındı. Federasyon, hatta konfederal bir yapı tercih edildi. Yani sonrasında bu yönetilemezse ve bir iç savaşla Suriye bir kaosa sürüklenirse, işte 1930'lar 40'lar Suriye'sine dönülürse bu Kürtler için kalıcı bir kazanç mıdır? Yoksa çok riskli, çok tehlikeli bir seyrin başlaması mıdır? Ben ikincisi olduğu kanaatindeyim. Dolayısıyla bu yerel, merkez, merkeziyetçi falan, federatif bu kavramları bence yani Kürt siyaseti de hala eski okumaları, eski kaygıları üzerinden yapıyor. Bu anlaşılır bir şey. Bildikleri o çünkü gördükleri, tanıklık ettikleri, yaşadıkları acı o. Ama yeni bir şey kuruyorsunuz. Yeni bir şey kurarken bu yeniyi birlikte kurmak, birlikte tarif etmek ne korkulan gibi ne hayal edilen gibi bir şey değil. Bir yeni formül, yeni yol olabilir diye düşünüyorum. Daha fazla uzatmayayım ama ben yani Suriye'de yani aslında bu yeni yolun kuruluşunda herkesin bir şans vermesi, bir fırsat sunması gerektiği kanaatindeyim. Dolayısıyla evet bir askeri operasyonla konuyu ele alma eğilimi Ankara'da yok mu? Var. Çok açık biçimde Cumhurbaşkanı'nın da beyan ettiği, ifade ettiği bir senaryo, bir ihtimal duruyor. Niye? Çünkü İsrail bir taraftan Dürziler, Aleviler, Kürtler üzerinden başka bir Suriye planlıyor. Çok açık bu. Yani bunu hani artık inkar etmek, yok saymak mümkün değil. Ama bir taraftan da Türkiye'nin de müttefiki olan bir takım batılı ülkeler bu senaryonun yeni bir istikrarsızlık, yeni bir kaos getireceğini de gayet net görüyorlar. Bunu Rusya zaten görüyordu, bunu İran zaten görüyordu ama bir batılı devletler de bunu bence net görüyorlar. Dolayısıyla burada ne İsrail'in dediği gibi bir şey ama ne de belki işte eski Suriye'deki gibi bir merkeziyetçilik olmayacak, bir ara formül, bir geçiş dönemi planı yapılacak.